Arkadaşlar selam. Arkamda da gördüğünüz üzere bugün Erden Timur bir basın toplantısı düzenledi. Transferleri değerlendirdi. Gelebilecek oyunculardan bahsetti. İsim vermeden gelebilecek oyuncular olduğunu söyledi. Gidebilecek oyuncular olduğunu da söyledi. Bunlardan da ilk ismin Victor Nelsson olduğunu söyledi. Oyuncuya çok ciddi teklifler oldu. Kendisinin de ayrılmak istediğini ifade ettiğini söyledi Erden Timur. Buradan anlayacağımız şey şudur. Victor Nelsson gitti. Şimdi nereye gittiğini konuşalım ya da nereye gideceğini konuşalım. Ee, Sevilla kulübünün zaten adamlar ağzıyla kendisi de açıkladı. Biz bu oyuncuyu istiyoruz diye. Sevilla ile yapılan bu ticaret artık e, kabak tadı vermeye başladı. Çünkü e, bizi adeta e, altyapısı gibi kullanıyor. Tamam, parayı veriyorlar falan ama yani ben size şöyle söyleyeyim. Bugün Marcao'yu bizden on beşe aldılar. Yani eğer ilk iki sene içinde satarlarsa, yani Marcao iyi bir performans sergilerse ben size edeceği rakamı söyleyeyim. Muhtemelen elli milyon dolar falan yani. E şimdi kusura bakmayın da yani bugün Nelsson içinde, Victor Nelsson içinde yirmi milyon eurodan bahsediliyor transfer bedeli için. Şimdi biz yirmi oyuncunun bu arada çıkış maddesi yirmi beş milyon euro. Yani yirmi beşe satılmasının zor olduğunu düşünüyorum. yirmiye hadi sattık diyelim. E yarın onu alıp gene kırk elliye satacaklar. Yani onlar da zaten bu yüzden alıyor. Hele hele Victor Nelsson bu Dünya Kupası'nda Danimarka milli takımıyla forma giyerse, yani istikrarlı bir şekilde o Dünya Kupası'nda oynarsa Galatasaray zaten taş çatlasın yirmi beşe satacak. Yani Sevilla şu an çakallık yapıp yirmi milyonu onu alırsa elli milyondan aşağı satmaz. Yani bu net. Bunu görüyoruz. Zaten geçen sene için söylüyorum arkadaşlar. Yani Avrupa Ligi'ndeki bu kadar başarılı olmamızın sebebi bu iki oyuncuydu. Sevilla kulübü bunu çözmüş, yakalamış. İkisini birden istiyor. Zaten defans hatlarından da iki oyuncuyu sattılar. E tamam, onların yerine de işte e, alınacak. Bence Avrupa'daki en iyi ikili Marcao ve Nelsson olabilirdi. Nihayetinde de bu iki oyuncuyla da o pozisyondaki sıkıntılarını e, çözmek istiyor Sevilla kulübü ve menajerleri Monchi. Monchi Galatasaray'ı tabii belli ki çok takip ediyor. Çünkü zırt pırt bir transfer oluyor oraya. Geçtiğimiz bir iki sene önce de hatırlayın Fernando'yu bizden almışlardı. E, hatta geçen günlerde bir paylaşımlar olmuştu. Alex Telles, e, Mariano, Fernando, işte oradan yapılan transferler, işte bizden Marcao, e, Galatasaray'a teşekkür ediyorlar falan. Muhtemeldir ki onlara bir yenisi de birkaç gün içerisinde e, Victor Nelsson olacak. Fakat şunu söyleyeyim size Victor Nelsson'la ilgili olarak. Şimdi Victor Nelsson gittikten sonraki, bence artık şu anda bile gitti diyebiliriz bu oyuncuya. Biz onun yerini nasıl dolduracağız?
Genel söylenti Jason Denayer'ın, tabii en kolay çözüm şu an insanların aklına gelen, şu an hala bir kulüp bulamamış olan Jason Denayer'ın oraya geleceği, işte Jason Denayer'la yola devam edileceği şeklinde bir e, genel e, düşünce var, düşünce tarzı var. Fakat ben de size şöyle söyleyeyim. Yani burada bir tek olay e, bir oyuncu alalım orayı çözelim değil. Eğer biz defansımızı sağlamlaştırmak istiyorsak hem Victor Nelsson'ın kalması lazım hem de yanına bir adam daha alınması lazım. Yani master plan bu olmalı bana kalırsa. Yani tekrar ifade edeyim, Victor Nelsson'ın kalacağı gibi bir de Jason Denayer'la orayı güçlendirmemiz lazım. İleride orta sahada ne olursak olalım defans hattımız sağlam olmadığı sürece çok gol yeriz. Geçen seneden bakın söylüyorum, geçen sene tarihimizin en iyi defans hatlarından birine sahip olmamıza rağmen yediğimiz gol sayısına bakın. Takımda bir yer eksikse resmen eksik maç yapıyorsunuz ve o eksiklikte bir şekilde işte e, sizin kaybetmenize neden oluyor. Ligi de on üçüncü bitirmenize e, sebep oluyor. Bunu işte bu şekilde daha net ifade etmiş olayım. Alexis Sanchez isimleri çok, ismi çok ciddi şekilde soruldu. O da kendisiyle görüştüklerini ama kendisinin dışında da birçok oyuncuyla görüşme halinde olduklarını ifade etti Erden Timur. İşte o birçok oyuncudan birisinin Arda Turan'ın daha önceden beraber oynadığı yakın bir arkadaşı olduğunu, hatta bu ismin bu isim için Hakan Çalhanoğlu'nun da devreye girdiği falan gibi şeyler söyledi. Bu isim için birçok e, isim gene speküle edildi. İşte o olabilir, bu olabilir, bilmem ne olabilir. Bakalım yakında göreceğiz. Galatasaray bence e, yaşlı oyuncu alma limitini doldurdu. Artık yani mesela Dries Mertens için şunu söyleyebilirim. Tamam, iyi oyuncu, tanıyoruz, biliyoruz. İyi, güzel performans da son sene de güzeldi. Hatta Erden Timur dedi ki gözlerimle gördüm ki Juventus'un ona yaptığı teklifi e, sürekli teklifi dedi reddetti. İşte Napoli'de daha önce oynamış olduğu için oraya gitmek istemedi falan diyor. Bakın doğru olabilir. Gerçekten Juventus bu oyuncuyu almak istemiş olabilir. Bunun, bunun, yani bunlarda hiçbir sorun yok. Ama ben otuz beş yaşında bir adama güvenmem. Ona güvenip de yola çıkmam. otuz beş yaşında adama güvenip de yola çıkarsan yolda kalırsın kardeşim. Bu iş bu kadar basit. O yüzden oraya Evander mi olur, bilmem ne eder mi olur. Yani ne olursa olsun e, genç ve e, orada mücadeleyi sürdürebilecek ama hepsinden önemlisi Galatasaray'ın şanına, namına yakışır oyuncu almak lazım. <laughs> Böyle çıkaldağlarla bilmem nelerle oyalanmayacaksın.
Berkan'la bilmem neyle oyalanmayacaksın. İşte o Berkan denen adam o çapsız futboluyla Antalya maçında da kendisini gördük. Asla ve asla Galatasaray rezerv takımında dahi oynayamaz. Bu iş artık bunu görmeyen varsa yazıklar olsun. Demek ki futboldan anlamıyor. Şunu görmeyen adam demek ki futboldan anlamıyor kardeşim. Daha uzatacak bir şey yok. Ben Antalyaspor maçına on kişi çıkarım, gene Berkan'la oynamam. <laughs> Yani bunu artık görmüyor musunuz ya? Olmuyor yani. Koca bir sene bu, bu adamlar başta olmak üzere, bu Taylan, Berkan başta olmak üzere küme düşürmek için bizi her şeyi yaptılar da Allah korudu da olmadı yani. O yüzden Galatasaray ee, bakın bu Mitchell gibi, e, Torreira gibi, Dubois gibi, başka şimdi e, sayabileceğim kim o, yani aklıma gelmiyor. E, Seferovic gibi transferleri biz hep ne yaptık? Alkışladık, destekledik. Dedik ki doğru işler, doğru hamleler. Seferovic Antalya maçında kötü oynamış olabilir ama bu adamın klasından bir şey düşürmez. Adam golcü yani, futbolcu. Bunu yıllardır görüyoruz. O yüzden de bu doğru transfer. Ne dedik? Ee, sakatlık problemi yoksa elli kere gitti kontrol edildi. İsviçre'de edildi. Türkiye'de edildi. Yani demek ki bir şey yok ki transfer ettiler, öyle düşünüyoruz. Tamam, bu yani kimse buna bir şey demiyor. Bakın ne dedik? Yaşlı oyuncu limitini Galatasaray doldurdu. otuz beş yaşında Mertens. otuz yedi yaşında Gomis. Bakın gene söylüyorum. Gomis'in ölüsü bak öl, öldüğü ana kadar gol atar. Büyük yetenek. Allah ona o yeteneği bahşetmiş. O onu kullanıyor. Bak girdi bir kere topa değip gol attı. Dakika doksan bir kere değdi gol oldu. Şimdi geçen seneye gidelim. Aynı pozisyon Muhammed Mustafa'ya gelseydi bakın iddia ediyorum topu taça vurmuştu. Aynı pozisyon topu Halil Dervişoğlu alsaydı iddia ediyorum topa vurmak isterken ayağının altından kaçırırdı. Bu iş bu kadar basit hocam. Yani uzatacak bir şey yok. İyi futbolcu tamam Gomis, iyi futbolcu tabii ki Mertens ama bu kadar da e, artık yaşlı oyuncularla doldurmamak lazım. O pozisyonda Mertens ve Emre Akbaba oynayacak. E, Emre sürekli sakat. Galatasaray'daki iki sezonunda hiçbir verim alınamadı. Ona güvenip de yola çıkamayız. Mertens de çok yaşlı. Ona güvenip de yola çıkamayız. O yüzden orayı dolduracak bir oyuncu mutlaka ve mutlaka transfer edilmesi lazım. Bunu tekrar ifade edeyim. Onun dışında Galatasaray'ın e, işte stoperdeki sorunu devam ediyor. Burayı da kapattık mı bence e, transfer sezonunu bitirmiş oluruz. Düne dönecek olursak da Fenerbahçe'yi izledik. Başakşehir'i izledik. Ee, Başakşehir iyi takım kurmuş. Ligin iyi takımlarından biri olur. Muhtemeldir ki ilk üçte dörtte kalacaktır. Yani öyle bir görüntüsü var.
Fenerbahçe ile de ilgili e, dün de söyledim. Kadro yapmayı bilmiyorlar. Hocaları belli ki laf anlamayacak. Tanımadığı hiç kimseyi oynatmıyor. Geçen sene son derece başarılı olmuş o yapıyı tamamen bozdu. Ee, beğenirsiniz beğenmezsiniz. Ben de hiç beğenmiyorum ama başarılı oldular. Zayt, Crespo, Mert Hakan, İrfan Can, Ferdi, Osayi Samuel falan derken bir şekilde bu takım ikinci oldu. Yani son on iki maçın onusunu onunu kazanmış yani. Bu kolay iş değil arkadaşlar. Tesadüfen olacak iş değil bunlar. Adamlar bu başarıyı göstermiş fakat bu yapıyı tamamen bozdular. Ee, yani üst düzey bir santrforları şu anki görüntüde yok. Joao Pedro Cagliari'den gelen bizim de istediğimiz oyuncunun vereceği performans çok önemli orada. Ee, Fenerbahçe'de sezonu belirleyici performansı olur. Bakın tekrar söyleyeyim. Ee, buralarda işte ciddi sıkıntıları var. Ee, stoperleri, yeni gelen iki stoperini ben hiç beğenmedim. Eğer Ümraniyespor'un e, Lüksemburg Ligi'nden aldığı Tunuslu forvet, Lüksemburg Ligi'nden de transfer yapıldığını ilk defa duydum. Bu oyuncu eğer birazcık futbolcuya benzeseydi Ümraniyespor maçı yedi üç falan kazanacaktı. Ee, veya e, maçın yirminci dakikasıydı. Şimdi kim olduğunu hatırlamadığım, kim diye hatırlayamadım. Ee, Ümraniyesporlu'ya vurduğu tekme neticesinde sarı kart gördü. Böbreklerini falan deşiyordu adamın. Normal bir hakem olsa kırmızı karttan oyundan atardı. Atamadı. Atsaydı yirminci dakikada on kişi kalan Fener zaten beş tane yerdi. O da ayrı bir şey. Ee, tekrar yeni hakemle ilgili düşünüyorum. Yani neredeyse Ümraniyespor'un lehine hiç düdük çalmadan maçı bitirdi. Fenerbahçe'de bir puanın son dakikada gelen golle kazandı diyebiliriz. Bugün Erden Timur'un bir lafı var. Hakemler içinde, federasyon içinde. Biz her yerdeyiz, her masadayız. Dikkat etsinler dedi. Herkesin arkasındayız. Didik didik inceliyoruz, takip ediyoruz. Biz o masalardayız. Biz her yerdeyiz dedi. Bu çok önemli. Çok beğendim bu cümlesini ve şunu söyledi. Biz yeniden Avrupa şampiyonu olacağız. Bizim dedi tek hedefimiz budur. Galatasaray'ın başka hiçbir hedefi olamaz. Türkiye